Bu videoda size A V M parkı yani L parkı yaptığımız, dik park yaptığımız yerlerde sol tarafa parkı nasıl yaparız o konuda bilgi aktaracağım. Öncesinde kanalıma abone olup videolarımı takibe alırsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi şurada gördüğünüz beyaz ve mavi arabanın tam arasına geri geri park yapacağız. Öncesinde ne yapıyorum? Bakın şimdiden onların hizasına girdim. Şöyle bakın. İyice yaklaşıyorum ve ilerliyorum. Çok sıfır yanaşmıyorum ama olabildiğince yakın gitmem lazım yandaki arabaya. Ve aynamın çerçevesine bakıyorum. Benim arabamın aynasının çerçevesi öndeki mavi arabaya tam gelmek üzere durdum. Yani şu çerçeveden bahsediyorum arkadaşlar. Arabanın hizasına girmeden önce, yani arabaya tam yaklaştı, biraz daha ilerlersem arabanın artık hizasına gireceğim. Arabanın hizasına girmeden, yani şöyle baktığın zaman benim aynam onun farıyla e, çapraz bir şekilde kesişiyor. Şu yana gördüğünüz yere de park edeceğiz. Çok basit iki hareketle park ediyoruz arkadaşlar. Öncesinde tabii sağ aynadan bakıyoruz. Müsait mi yol? Gelen giden yok. Direksiyonumuzu sonuna kadar sağa kırıyoruz. Ve ilerlerken artık sol aynamıza odaklanıyoruz. Arkadaşlar sağ park ederken ne diyordum? Sağ aynada aracı çok az görmeniz yeterli. Ama sol aynada yakın oturduğumuz için sola ve araba da bize yakın olduğu için mavi araba bakın hemen görünecek. Evet, şu an mavi araba göründü. Ama bu benim için yeterli değil. Biraz ortasını görmek istiyorum. Yani aracın logosu diyeyim size. Bakın aracın logosu devreye girdi. Şu an aynada kadraja girdi. Aynı şekilde sağ aynamda da sağdaki diğer beyaz araba çok azıcık görünüyor. Bu benim için yeterli bir veri. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci işleme geçiyoruz. Vitesimizi geri alıyoruz ve direksiyonumuzu sonuna kadar sola kırıyoruz. Evet. Ve bu şekilde aynalarımdan kontrol yaparak geri geri giriyorum. Evet. Harekete başladım. Sadece debriyaj kavraması kullanıyorum. Gaz kullanmıyorum size göstermek amacıyla. İki aynamdan da teyit ediyorum. Bakın. Sağdaki araba kurtarıyor mu? Onu göreceğiz şimdi. Solu kurtardık. Sol şu an garanti. Sağ tarafta kurtarıyor. Bakın döndükçe kurtarıyor. Şimdi iki aracın arasına girdiğimde artık park çizgilerime de bakıyorum. Paralel olmuş muyum? Diğer park çizgime bakıyorum. Çok az daha dönmem gerekiyor sanki. Evet, şu an iki park çizgisi arasında dik bir şekilde girdim. Direksiyonumu yarım tur çevirdim. Bir tur daha, yani bir buçuk tur çevirdim. Artık lastiklerimi düzledim, topladım. Tekrar aynalarımdan kontrol ederek park alanına yanaşıyorum. Bakın her iki arabaya da eşit mesafedeyim arkadaşlar. Çok nizami, harika bir park oluyor.
Ve yan aynalarımız aynı hizaya girene kadar gelebilirim. Bu yeterince içeri girdiğimi gösterir. Arabalar hemen hemen aynı boydalar zaten. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.